Hepinize merhaba arkadaşlar. Esra Games kanalına hoş geldiniz. Sizleri çok seviyorum ve çok özledim arkadaşlar. Havaalanı ve okulun bu tuvaletin yanındaki kapalı olan yeri merak edenler şimdi videomu sonuna kadar izlesin. Çünkü tanıtım yapıyorum arkadaşlar. O kadar güzel havaalanı yapmışlar ki kocaman bir alan ve muhteşem bir uçak şimdi sizlere göstereceğim. Ve okulun diğer açılmamış olan yerini de göstereceğim. İnanılmaz heyecanlıyım ve başlıyoruz arkadaşlar. Ay, ben en çok neyi merak ediyorum? Havaalanı. Valizimi de hazırladım. Gitmek istiyorum bir an önce. Yaşasın. Ay ben küçük olduğum için okulu merak ediyorum. O halde tanıtıma geçiyoruz. Arkadaşlar burada uçağımızı görüyoruz. Kocaman bir alana yapılacak arkadaşlar. Şu uçak için ayrılan alana bakın ne kadar da büyük. İnanmıyorum. Başka bir şeyler olabilir mi okulun uçağın orada kafeterya falan göreceğiz şimdi. Evet. Ha, uçağımızın içini göstermeye başladı. Ay uçağımız böyle olacak. Çok tatlı. Renkleri de mor rengini çok severim arkadaşlar. Şuna bakın. Havaalanında gösteriyor arkadaşlar. Çok güzel. Kuleyi bile görüyoruz. Kule iniş izni var mı diyor. Metro istasyonunun yanında mı olacak? Çünkü bakın metro istasyonunun yanında gibi arkadaşlar. Çok az kaldı güncellemenin gelmesine arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Binayı gördünüz mü ne kadar büyüktü? Bakın bina kocaman arkadaşlar. Şuna bakın. Çok güzel. Bir an önce uçağa binip tatile gitmek istiyorum. Havalar da çok sıcak. Şöyle denizi olan bir yere gidelim. Gerçekte gidemeyenler Avatar World'de gitsin diyorum ve hemen okuldaki o açılmamış gizli yeri göstereceğim arkadaşlar. Hazır mısınız? Şimdi hazırız diyenler, Esra abla çok beğendik diyenler aşağı yorumlara çok beğendim yazsın arkadaşlar. Ve okulumuzun o açılmamış odayı göreceğiz arkadaşlar. Yaklaşıyoruz. Hazır mısınız? Geliyor. Ve kapı açık. Bakın kapı aralandı arkadaşlar. İçeride neler var? Tahminleri alabilir miyim? Ya da tahminlerden sonra açıyorum. Aa, burası müdürün odası mı yoksa? Ay okul müdürünün odasına mı girdik biz? Ay çok tatlı bir müdürmüş bu da. Çalışıyor. Aferin sana. Odasında dart oynuyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Seviniyor çocuk gibi bir de ya. Müdür odası mı bu? Öğretmenler odası mı? Göreceğiz. Evet arkadaşlar, büyük ihtimalle burası müdürün odası. Baksanıza çok tatlı bir çocuk da gelmiş. Ona bir şeyler getiriyor. Başka bir şey var mı?
Ben çok beğendim arkadaşlar. Çok güzel iki tane harika yeni güncellememiz gelecek. Genelde güncellemeleri biliyorsunuz. Ya yarına ya da bu akşama mutlaka gelmesi lazım arkadaşlar. Şimdi şöyle küçük bir hikaye yapalım bakalım. Kızım kızım bırak o elindeki valizi. Sen üniversiteden mezun olamadın çünkü geçemedin derslerini. Ne geçemedin mi baba ya? Of ya, tatile çıkacaktım. Doğru eve çabuk. Ay tamam tamam kızlar, ben elendim. Siz devam edin. <laughs> Derslerini veremezsen tatile çıkamazsın. Baban izin vermedi işte. Ay çocuğum çocuğum ne yapıyorsun orada tek başına? Gel bakalım annenin kucağına. Seni merak ettim canım benim. Buradayım anneciğim. Kızlar yeni bir şey gelmiş arkadaşlar. Bu giyim yerine hem de e, kıyafetlerden gelmiş. Erkek kıyafeti gelmiş. Ona bir bakalım mı arkadaşlar? Şöyle bir satın alalım. Bakalım paketten ne çıkacak? Paketimizi teslim alalım. Ay buralarda çok karışık. Hemen bir erkek karakter getirelim. Hep siyah beyaz giymişti bu erkek karakterlerimiz. Sen gel. Sen de çok küçükmüşsün. Bu da ne böyle? Hmm, havalı bir kolye. Çanta. O şapka. Ayakkabılar. Şortun. Ve üstün. Aslında bu kızlara da olurmuş arkadaşlar bu kıyafet. Bence. Çoraplarını da giy bakalım. Kolyeni de tak. Çok havalı oldun. Havuç kafaya benzemedim arkadaşlar. Sen bundan sonra bir havuç kafasın. Şimdi okulumuza bakalım. O açılacak olan yeri size göstereyim arkadaşlar. Şöyle gelelim. İşte açılacak olan yer arkadaşlar tam olarak. Burası işte burası müdürün odası olacak. Ay çok heyecanlıyım. Burada pembe leke var mıydı arkadaşlar? Hadi bir an önce müdürümüzü görmek istiyoruz. Açın kapıyı. Şöyle dolaplarımıza bir bakalım neler vardı. Ay dolaplarımızı nasıl açıyorduk unuttum ben arkadaşlar. Siz hatırlıyorsanız lütfen yorumlara yazın. Anahtarları neredeydi bu dolapların ya? O kadar çok güncelleme geliyor ki unutuyorum ben de. Daha sonra buradaki yer de açılacak arkadaşlar. Burası nereye gidiyor acaba? Burayı da çok merak ediyorum. Acaba okulda böyle yüzme havuzu falan olabilir mi? Olursa harika olur. Bütün öğrenciler yüzebilir arkadaşlar. Şöyle evimize bir bakalım. Olamaz, evimizdeki kıyafetler, eşyalar. Nilyoş yerleştirmiş. Buraya iki tane de bebiş koymuş. Anne acıktım. Anne mama, anne çiş, anne su. <laughs> Aa, dolabı da nereye koymuş? Burada karakter gözükmüyor arkadaşlar. Durun. Dolabı biraz şöyle alırsak. Bak kafalarına da dolap <laughs> koymuş. Tamamdır. Siz iyilik perisi misiniz?
Arkadaşlar çok tatlış karakterler yapmış. Nil tuvaleti bile yatak odasının içerisine yapmış. Çok tatlı bir kızım var. Dolaba bir şey koymamış. Diğer yerleri yapmamış. Ev yerleştirmesini de ben yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.